Hepinize hayırlı cumalar sevgili Ford Focus 1 sahipleri, abilerim ve kardeşlerim. Arkadaşlar aracımız Focus 1 2005 model 140 binde benzinli, hiç tüp takılmamış arkadaşlar. Ağamız sağ olsun beni sosyal medyada, videolarda, gruplarda izliyor. Ve abimize de teşekkür ederim. Takip edip geldiği için, araştırıp geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu aracımız otomatik vites. Otomatik vitesin şanzımanın olduğu bölgede yağlanmalar var, terletmeler var. Bu şekilde arkadaşlar. Burayı bu şekilde güzel şekilde temizleyeceğim. Birkaç gün sonra nereden geldiğini, nereden geldiğini, keçelerden geldiğini görünecek arkadaşlar. Ama benim mesleğim egzozcuyum ama bu şekilde de grubumuza yardımcı oluyorum. Grubumuzun amacı yardımlaşmadır arkadaşlar. Bu şekilde de yardımcı oluyorum. Bunu balata spreyle güzelce temizleyeceğim. Sileceğim bezle arkadaşlar. Yıllardır da beni tanıyanlar bilir arkadaşlar. İlla ki egzoz yapıp da göndermiyorum. Gözüme takılan şeyleri araç sahibine anlatıyorum. Arkadaşlar bu tapa radyatörümüz plastik. Tapanın oradan şu aradan radyatör hafif sızıntı var. Abim daha azar azar su eksiltiyor dedi. Onu da o şekilde söyledim abime, bilgi verdim. Abimiz bakımı yeni yaptırmış, yeni almış aracı. Bakım yapılırken arkadaşlar tapayı sökmemiş. Burada daha önce silikonla tapayı kapatmışlar. Abimiz yukarıdan pompayla çekmiş yağı arkadaşlar. Sizden ricam lütfen ama lütfen pompayla yağı çektirtmeyin. İçine bırakan mırıklar var, pislikler var. Kartelin içinde vardır. Onlar çok önemlidir. Bu tapa arkadaşlar normalde güzel şekilde temizlenip tapa sökülecek. Eğer yalamaysa tornacı çağıracaklar. Yeni tapayı takacaklar. Yani bu şekilde nedir arkadaşlar? Yani görüyorsunuz. Yani böyle silikonlu araba 140 binde arabanın manifoldunu da değiştirmişler. Arkadaşlar onu da kamerayla ışığı açtım. Bunun manifoldunu değiştirmişler. 2-3 seneden fazla olmuş. Katalizör de değiştirmişler arkadaşlar. Egzozlar fabrikasyon. Yani bu egzozlar fabrikasyon ama buradan neden kesilmiş? Niçin ki? Bak buradan oynanmamış arkadaşlar. Fabrikanın 2004 model. Abimize de gereken bilgiyi verdim. İleriki aylarda da bu değişecek. Peki bunun dibinden neden kesilmiş? Niye kesilmiş? Arkadan vurma darbe de yok. Herhangi bir eziklik de yok. Yani buradan hafif bir hırıldama horuldama da geliyor gaza yüklenince de. Onda abimize bilgi verdim. 2004'ün egzozu. Yani oradan neden kesildi, niçin kesildi bir anlam veremedim arkadaşlar. Aracın altında herhangi bir sürtme, herhangi bir ezik de yok. Sacları görüyorsunuz. Tertemiz, hiçbir yırtık mırtık da yok. Yani bu aracın daha önce de sahibi altına güzel bir zift yapmış şu kenarlarına. Bu şekilde de zift yapmış.
Sadece katalizörü değiştiriyoruz. Abimize kafasına takılan olaylardan biri arıza lambası yanması, arıza lambaya bağlandığında katalizör göstermesi. Yani bu aracımızda tüp yok arkadaşlar. Bak. Benzinli. Defalarca da söylüyorum. Oksijen sensörü fabrikanın arkadaşlar. Bu birinci sensör. İkinci sensör de fabrikanın arkadaşlar. Çünkü orijinal katalizör değişmiş. Neden değişmiş, niçin değişmiş onu da bilmiyorum. Manifold değişirken mi bozuldu acaba? Bir şeyler mi oldu? Yanlışlıkla mı oldu diye. Yani sizden ricam illaki arıza lambayı kafanıza takmayın. Takıyorsanız da defalarca da söylüyorum. Arızayı sildirttirin, iptal edin. Ama arıza lamba yanıp da her şeyde de katalizör motor arızası değildir. O arıza lambası özellikle hep oksijen sensörü hem yakıt ama bu araçta benzinli arkadaşlar. Tüp yok. Ona şaşırdım. Abimize tekrar geçmiş olsun diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum sevgili dostlarım.